Selam değerli hayvansever dostlar. Bugün barınağımıza geldik. Bugün barınağımızı besleyeceğiz. Kuru mama koyuyoruz. Takip et bro. Nere? Mama çek. Evet, barınağımızdaki en küçük misafirlerimizin yanına geldik. Onların yemlerini koyuyoruz şimdi. Yeter bunlar yeter. Evet. Mamaları ayrı ayrı noktalara koyduk. Bir şuraya koyduk. Bir grup yesin diye. Bir de şu tarafa koyduk. Bir grup. Bir de şu tarafa koyalım. Ve şimdi de Zeus'un menüsünü ikram ettik. Zeus'u çağırdık. Gelecek. Biraz zoom yap bro. Gel gel. İşte gel. Ha. Gel. Değerli dostlar, Zeus'a koyduğumuz yemeği Zeus daha yeni geldi. Yemeğe birazdan başlayacak. Diğerlerini biraz havladı. Şu an yanına gidemiyoruz. Şu an çok agresif bir köpek. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Evet, şu anda kendi payını da yiyor. Afiyet olsun Zeus.